İyi akşamlar dostlar. Arkadaşlar on üç Kasım iki bin yirmi beş iki bin yirmi beş elli sekiz Sermaye Piyasası Kurulu bülteni yayınlandı arkadaşlar. Ortaya karışık bir sermaye artırımı sergilendi ve hisse bugün yüzde üçün üzerine bir artıyla kapattı. Onu söyleyelim. Hangi hisse? Sekuro Plastik Ambalaj Sanayi mevcut sermayesini elli üç milyon pardon evet elli üç milyon altı yüz on bir bin liradan arkadaşlar yüz seksen yedi milyona çıkarma kararı aldı. Bunun elli üç milyonunu bedelli sermaye, yani yüzde yüz bedelli ve seksen milyon arkadaşlar bedelsiz, yani yüzde yüz elli bedelsiz arkadaşlar bir sermaye artırımı karşımıza çıkardı gözüküyor. Yani olayın ortası yüzde iki yüz elli bir sermaye artırımı, yüzde yüzü bedelli, yüzde yüz ellisi bedelsiz olarak. Tabi bedelsiz olması arkadaşlar küçük yatırımcının cebinden para çıkmaması anlamına geliyor. Ama bedelli olması demek arkadaşlar elinizdeki her lot başına bir T L arkadaşlar. Bakın her lot başına bir T L para hazırlayın. Pamuk eller ceplere diyelim. Tabi hisseye de pozitif yansımış gibi gözüken de bu kötü borsamızda bugün yüzde ikiye yakın neredeyse negatif olan borsamız. Gerçi sonradan sıfır nokta beş civarında negatif kapattı ama gayet de güzel arkadaşlar bir performans sergiledi borsamıza göre. Hayırlısı olsun yatırımcılarına Sekuro Plastik Ambalaj Sanayi'nin sermaye artırımı. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.